Ne yapıyoruz? İyi misiniz? İyiyim arkadaşlar. <clears throat> Bugün size beraber Sürüş İmparatorluğu oynuyoruz. Evet. Roblox'ta. Lan. Ya abi bak. Asabı bozma ya. Oğlum asabımı bozma yeter, gözünü sevdim. Allah Allah. Sesi bir açayım. Tamam lan. Oğlum ne saçmalıyorsun, boş ver. Heh. Şu arabayı bir kullanayım. Heh. Geldi araba, süper. Lan. Ha güzel geldi, evet. Bir gaz ne güzel efsanelerdi be. Meşhur ekipler adamı gibi. <clears throat> Uuu evet. Oğlum bu da düzgün çalış ya. Bu oyun niye düzgün çalışmıyor? Arkadaşlar bir hata olabilir, haberim olsun. Ben bunu sevmedim oğlum. Şey yapacağım ya. Arkadaşlar durun. Evet millet süper. Şu araba herhalde buradaymış, tamamdır. Oğlum lan. Oğlum. Heh güzel. Şurada arabamızı seçeyim bir. Güzel evet. Başlayalım hadi. Lan. Oğlum geri geri gidiyor lan. Lan dur. Ne? Çık lan. Ne oluyor oğlum? Düzeldi şimdi. Bozuluyor ters ters gidiyor. Ne oluyor lan dedim. Lan dön. Abi takılma zaten videodayım bile. Yok abi sıkı. Yok abi çözemez. Hala arkadaşlar çözemedim. Şunu yani VP'ye bakmadım da tekrar girdim. Şurada bir hızlandırayım. Oğlum bak haritada bir şey yok ama karakterin kolu yok bile, arabanın şarjı tam olmamış yani. Hiç sevmedim. Ha. Ha şimdi oldu abi. Ben. Valla oğlum takılma.
Oğlum o hızlı gidiyorsun. Yavaşlama. Geç geç. Uy. Dur rampa var. Rampa. Ulan. Düzeldi. Abi şimdi iş düzeldi ama kol ve araba diye dönmedi, sadece lastikte gözüküyor. Hadi. Yo West West. Ama şimdi düzelmeye başladı. Ha, güzel, şimdi düzelmeye başladı. Yeah! Uy! Allah! Düştük. Hızlan hızlan hızlan. Uç. Hadi gidelim. Bak araba geldi güzel. Araba döndü ama takılıyor. Ama takılıyor. Ondan sıkıntı var. Neyse boş ver. Hızlan oğlum, hızlı git ya. Çok iyi arabam. Arkadaşlar arabam güzel mi? Yorumlarda yazınız lütfen. Lan! Oğlum kaza yapacaktım az kalsın. Bismillah. Rahmanirrahim. Allahu Ekber. Lan. Ama köprü var ha, köprüye geçeceğiz. Köprüden geçeceğiz şimdi. Hızlan hızlan hızlan. Oğlum köprüden uçacağım herhalde. Oğlum uçacağım ya. Oğlum dikkat edin. Köprüde uçmayalım yani. Arkadaşlar bir süredir video çekiyorum çünkü şu Gato Power 8 geri sayımım var. Lan lan oğlum. Heh, güzel. Oğlum kaza yapacağım. Dur bir saniye. Uçuyorum yani ama kaza yapmaya çalışıyorum. Takılma. Ab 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 ab. Lan! Oğlum! Takılma. Oğlum takılacağız. Sıkıntı ya lan. Lan takılma. Oh. Oh my god. Oh my god. What is that? Uçuyorum ama az kalsın denize düşecektik oğlum. Oğlum nereye gidiyorsam ben artık.
O çok hızlı gidiyorum. Ama bir sıkıntı bak. Araba geldi ama takılma sorunu var. Şu oyun takılmasa olacak yani. Peki istiyor. Neyse. Yani abi sanki YouTube'dan video izliyormuşum. Video izliyorum da takılıyormuş gibi. Uçuyorum şu anda abi lan, yoldan çıkacağım. Yoldan çıkacağım oğlum kazayla. Bugünlerde niye video çekiyorsunuz diyorsunuz evet abi. İş şu. Şey yani. Gato Baba 8'i bekliyoruz yani. Gato Baba 8 anti devri bekliyoruz yani. Gato Baba oyun 8. bölümü anti devri bekliyoruz. Yani şöyle bir bölüm yarın çıkacak evet. Çıkacak yani bir de neyse oğlum devam edelim. Hızlamaya devam edeceğim abi. Dur oğlum lan. Ha güzel. Evet. Lan. Ha, güzel. Gitmedim yine. Yine gitmedik. Hızlanmaya devam ediyorum. Oğlum uçuyorum resmen. Arkadaşlar uçuyorum resmen. Oha. Oha uçuyorum oğlum. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Oba ba ba ba. Virajlı olmaz. Oh, ba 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 ba. Lan! Lan gidiyor lan. Oh no. Oh my goodness. Gidiyordum lan. O yine be tehlikeli iş yapıyoruz. Oyunda şu anda. Bir tehlikeli iş daha. Uçuyorum ama abi çok iyi uçuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Uçuyorum şu anda.
Yeah, dön. Evet. Ona şaka yapıyorum. Takılıyor diye onun şakasını yaptım. Lan! Lan lan! Hayır! Oh! Lan! Lan. Lan oğlum. Kaza yaptım lan. Ama arkadaşlar şu anda dur bir saniye. Abi kötü haber. Kolala geri dön. Oğlum lan be. Arkadaşlar işte kol gelmemiş lan, dönmemiş. Lan be. Siktir lan. Yeter ya. Ama abi kol geri dönmemiş herhalde. Haberiniz olsun, hala yok. Şu şeye bir bak. Aa, yine şu şeyi abi oluşturdum, yine güzel. Hadi oğlum uç. Evet uçuyor şu anda. Ama şu takıma kasmalar olmasa iyi olacak. Lan dönmeye devam hop. Lan! Siktir. Evet şu anda güzel gidiyorum, güzel gidiyorum.